Mehmet ne oldu? Sami'yle konuştun mu? Aradın mı?
Yok abi, kayıp kız ihbar edilememiş.
Zeynep Hanım?
Ali Bey, turnayı buldum, haber vermek istedim.
Oh, çok sevindim.
Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? E, yalnız dikkatli olun. Biz bugün buradan çıkarken Şule Hanım gazeteye gelmiş. Benimle konuşmak için.
A- anladım. Ee, ben sizden sonra telefonumu tamamen kapatacağım.
E, tamam ama ben size nasıl ulaşacağım gerektiğinde tekrar geleceğini söylemiş Şule Hanım.
Yarın yeni bir hat alırım, ee, size numarasını veririm. O zamana kadar otelden ulaşabilirsiniz.
E, hangi otel? Bir saniye.
Yıldız Otel'de kalıyoruz. Beykoz'da, parkın orada.
Yıldız Otel. Bu Gönül Hanım'ın dükkanının yakınlarındaydı değil mi?
Evet.
Tamam, tamam. Çok sağ olun.
Telefonu kapattın değil mi?
Kapattım.
Mehmet çıkıyor musun kardeşim?
Kızım yaşıyor.
Şule Hanım?
O kızımı kaçırmış.
Kimden bahsediyorsunuz?
Meleğin öğretmeninden. Zeynep. Kızım onun yanında.
Melek ölmedi mi? Nereden çıkarttınız bunu?
Ölmemiş diyorum, yaşıyor. Kızım onun yanında. Niye aval aval bakıyorsun bana ya? Sen gazeteci değil misin? O kartı verirken iyi ama değil mi? Hadi bulalım kızımı işte.
Bir, bir saniye sakin olun. Lütfen oturun bir.
Oturmayacağım.
Bir sakin olun.
Oturmam.
Ali abi bölüyorum ama İrfan abi hemen gelsin dedi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Acilmiş, baskıyla ilgili.
Tamam. Lütfen oturun, bir sakin olun. Ben yardımcı olacağım size. Hemen geliyorum.
Yıldız Otel Zeynep Hanım. Geç geç. Merhaba, bir oda istiyorum.
Hoş geldiniz. Siz daha önce bizim otelimizde kalmıştınız değil mi?
Evet ama bu sefer penceresi kapanan bir oda olursa iyi olur.
Biz o odanın penceresini, klimasını, kapısını, her şeyini yaptırdık. İsterseniz şu anda da müsait. O odayı size verebilirim.
İster miyiz?
Olur, belki kumruları da görürüz.
Canım benim.
Mehmet!
Efendim abi.
Nerede kadın ya?
Bilmem, çay getirmeye gittim, yok mu?
E yok işte gitmiş manyak. Nereden bileyim?
Sen içer misin?
Yok içmem sağ ol. Allah kahretsin.
Bu mektup benim hazinem.
Sen de bana yazar mısın? Benim de hazinem olsun.
Tabii yazarım.
Ama bilmediğim kelimeleri kullanma. Tamam mı?
Tamam, kullanmam.
Kim o?
Resepsiyon? İyi akşamlar. Odanızın telefonu çalışmıyor sanırım. Kaç defadır arıyoruz.
Bilmem, çalmadı hiç.
İzin verirseniz bir bakabilir miyim?
Tabii buyurun. Neden arıyorsunuz?
Dışarıdan sizi arıyorlar. Çok önemliymiş.
Ki, ki, kim arıyormuş? İsim verdi mi?
Mustafa, yüz altının fişi çıkmış. Taktım. Ararlarsa bağlarsın. Ha, tamam. Sizi arayan kişi hattaymış. Buyurun.
Alo?
Oh, çok şükür ulaştım size Zeynep Hanım.
Ne oldu Ali Bey? Bir sorun mu var?
Şule Hanım biraz önce gazetedeydi.
Neden gelmiş? Ne istiyormuş?
Konuşamadık bilmiyorum ama kızının sizinle olduğunu biliyor. Daha da kötüsü otelin adresini defterimden almış.
Nasıl yani? Biliyor mu şimdi burayı?
Fark ettiğim an sizi aradım ama telefonunuz kapalıydı. Otelden de ulaşamayınca Gönül Hanım'a haber verdim. O da sizi uyarmaya geliyordu şimdi.
Yok, kimse gelmedi buraya.
Allah Allah. Ben de neredeyse geldim şimdi. Ama trafik kilitlendi birden. Bence siz vakit kaybetmeden oradan ayrılın.
Tamam, tamam.
Anne, söyler misin? Ne oluyor? Kötü bir şey mi oluyor?
Turnam. Annen İstanbul'a gelmiş.
Kapıyı kilitledin mi? Ben bir kapıya bakayım. Bir de perdeleri kapatalım.
Turna, Turna. Korkma. Ben yanındayım. Ben koruyacağım seni. Tamam mı?
Evet, fiyatlarımıza K D V dahil. Kaç gece konaklayacaktınız?
Baksana buraya.
Tamam efendim. O tarihlerde odamız müsait. İyi geceler. Buyurun.
Bir şey soracağım da.
Pardon. Efendim.
Ben yüz altıdan arıyorum, Zeynep Güneş. Beni soran olursa kimseye bilgi vermeyin. Burada kaldığımızı kimseye söylemeyin.
Ay yeter ya. Alt tarafı bir şey soracağız. Ne uzadı bu iş?
Hanımefendi bir saniye telefonla görüşüyorum. Tamam efendim, ben notunuzu aldım. Buyurun hanımefendi.
Zeynep öğretmen burada mı?
İsimle bilmem mümkün değil.
Zeynep Güneş. Zeynep Güneş. Bildin mi? Konuşsana be, burada mı değil mi?
Öyle biri yok.
Nereden biliyorsun, aklından şak diye söyleyiverdin. Bir baksana bilgisayarına bir yere.
Kayıtlarımızı kimseyle paylaşamam. Zaten bu otelde kalıyor olsa bile misafirlerimiz hakkında kimseye bilgi vermiyoruz.
Öyle mi? Helal olsun. Ben de gider kapı kapı çalar kendim öğrenirim.
Hanımefendi nereye gidiyorsunuz?
Odalara bakacağım.
Hanımefendi ne yaptınız zannediyorsunuz? Hanımefendi çıkamazsınız. Bakamazsınız hanımefendi.
Turna, Sakar teyzene gitmek ister misin?
Olur.
Tamam. Bak şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Bırak beni! Zeynep öğretmen!
Hanımefendi.
Neredesin sen?
Hanımefendi lütfen.
Çiyan!
Hanımefendi.
Ha? Bir dakika.
Hanımefendi lütfen, lütfen.
Dur.
Hanımefendi otel ayağa kaldı.
Bir bırak beni oğlum! Bir bırak!
Hanımefendi sakin olun lütfen ya.
Bırak beni, bırak buradan!
Bir sakin olun.
Çekil!
Abi kusura bakma. Abi kusura bakma, ben halledeceğim.
Dur!
Hanımefendi bir sakin.
Dur!
Hanımefendi aradınız mı polisi?
Burada! Dur!
Hanımefendi bir sakin lütfen. Lütfen.
Çekil!
Lütfen, lütfen sussanız olur.
Sıkma kollarımı, sıkma!
Eee yeter be. Bir sakin olun. Bir durun. Bir dur. Tamam ya, oteli ağara çevirdiniz.
Tamam dur burada!
Manyak mısınız nesiniz ya? Sizle mi uğraşacağım ben? Ah! Zeynep burada kalıyor. yüz altı. Ama ne sorununuz varsa otelde değil dışarıda hallediyorsunuz.
Bekle beni, bekle beni.
Tamam. Şuradan mı gideceğiz anne? Tamam.
Nasıl döne döne indik ama? Dur bekle beni.
<laughs> Bekledim. Ah, gel anne. Şimdi nereden gideceğiz? Tamam.
Geç, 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 geç. Bak orada.
Yeter be akşam akşam olay çıkardın. Yürü git, bir daha gelme buraya.
Tamam lan! Gerizekalı. Ulan sen görürsün. Ben gösteririm benim kızımı almak ne demek sana.
Sakar teyzem nasıl?
İyi iyi, merak etme.
Tost aldım, yemek istemedi.
Turna, istersen yiyebilirsin.
Tamam.
Konuşalım.
Tamam, geliyorum iki dakikaya.
Şule Hanım aradı. Açmadım.
Bırakmayacak peşimizi.
Yine arayacak. Açacağım mecburen. Yoksa işleri zora sokar.
O mu?
Alo.
Şule ben. Melek'in annesi.
Neredesiniz? Bekleyin demiştim, çıkmışsınız.
Ben öyle kapalı yerlerde duramam. Estimi çıkarım zaten.
Siz yardım isteyip Zeynep Hanım sorunca aklım sizde kaldı.
Ben de ondan aradım.
Dinliyorum. Ne yapabilirim sizin için?
Benim, benim İstanbul'da kalacak yerim yok. Meleği bulmam lazım.
Tamam. Neredesiniz? Ben geleyim. Bekleyin orada, geliyorum.
Ne dedi? Ne olmuş?
Yardıma ihtiyacı varmış. Kalacak yerim yok diyor.
Rahat bırakmayacak.
Ben şimdi gideyim alayım en iyisi. Hatta bende kalsın. Gözüm üzerinde olur.
Sizin de başınıza dert olduk.
Size yardım edeceğimi söylemiştim.
Teşekkür ederim. Haberleşiriz.
Rica ederim. Görüşürüz.
Su alacaktım ben.
Buyurun. Biraz daha hanımdır, kusura bakmayın. Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım mı? Sandviç falan.
Otele gittim kızımı bulmaya. Ama orada yoktu. Ya da o kızımı alıp çoktan gitmişti.
Hangi otelden bahsediyorsunuz?
Hani şu senin not defterinin üstüne adını yazdığın otel. Zeynep Hanım diye.
Evet biliyorum, Zeynep Hanım o otelde kalıyordu.
Öyle mi? Niye o zaman kızımı duyunca mal mal bakı kaldın?
Melek'ten haberim yoktu. Bekleseydiniz konuşurduk. Hatta beraber giderdik otele. Ama siz beklemediniz, gittiniz.
Ya ne yapsaydım? Kadın kızımı kaçırdı, anlamıyor musun?
Şule Hanım, şu an tek bildiğim şey Zeynep Hanım'ın otelden ayrıldığı. Ama nerede olduğunu bulabilir miyim emin değilim.
Niye bulamıyormuşsun? Sen gazeteci değil misin? Sen istediğinde yılanı deliğinden çekip çıkarıverirsin be.
Diyelim ki Melek gerçekten Zeynep Hanım'la kaçtı. Ama bunun bir sebebi olmalı değil mi? Yani neden küçük bir çocuk annesinden kaçsın ki?
Kim dedi kaçtı diye? Kim dedi? Kadın benim kızımı kaçırdı. Kaçırdı. Ağzını açkın duyuyor musun sen? O kaçırdı benim kızımı. O Meleğin gözünü hediyelerle falan boyadı belli ki. Kanına girdi. Sonra da kaçırdı çocuğumu.
Neden böyle bir şey yapsın ki? Maksadı ne olabilir?
Nereden bileyim ben? Manyak demek ki.
Tamam o zaman polise gidip şikayet edin. Her yerde arama başlatsınlar. yirmi dört saate kalmaz yakalarlar Zeynep Hanım'ı. Tabii Melek ben kaçtım derse olaylar sizin için biraz değişebilir.
Kızınız kaybolduğunda haber için araştırma yapmıştım. Okuldakiler, komşularınız, evde olanlarla ilgili ilginç şeyler anlatıyorlardı.
Allah Allah. Millete neymiş benim evimden damımdan?
Melek'le ilgilenmiyormuşsunuz. Hatta dövdüğünüzü bile düşünüyorlardı. Eğer söylenenler doğruysa polise gitmeniz sizin için iyi olmayabilir. Haksız mıyım?
Ay sana ne be? Sen bana o kadını bul, tamam mı? Sen bana o kadını bul.
Şule Hanım, ben gazeteciyim, polis değilim. Madem bu kadar kararlısınız, buyurun beraber gidelim polise. Melek'i benden daha çabuk bulurlar. Hatta hemen çıkalım, bir an önce aramaya başlasınlar. Kayıp şubede tanıdığım var. Komiserle ben konuşurum, merak etmeyin siz.
Hayır, ben şu anda hiçbir yere gidemem. Benim çok uykum var. Nerede yatacağımı göster, ben oraya gideyim.
Tabii. Şu soldaki köşedeki odada yatabilirsiniz.